1959 yılında Ural Dağları'nda yaşanan Dyatlov Geçidi vakası hala çözülememiş en büyük gizemlerden biri. 9 deneyimli dağcı son derece tuhaf koşullar altında hayatını kaybetti. Peki o gece neler oldu? Araştırmacılar, dağcıların çadırlarını içeriden yırtarak dondurucu soğuğa çıktığını ve bazılarının yetersiz giysilerle bulunduğunu tespit etti. Vücutlarında garip yaralanmalar vardı ancak hiçbir boğuşma izi yoktu. Ortaya atılan teoriler çok çeşitli. Çığ, askeri bir deney, hatta paranormal olaylar. Son yıllarda yapılan bilimsel analizler nadir görülen bir levha çığının en olası senaryo olduğunu öne sürüyor. Bu teoriye göre karın ani hareketi dağcıları panikleterek çadırı terk etmeye zorlamış olabilir. Ancak bu açıklama bile olayın tüm tuhaflıklarını tam olarak aydınlatmıyor. Dyatlov Geçidi'nin sır perdesi hala aralanmayı bekliyor. Bu gizemli hikayenin devamı için kanalımızı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.